Bir çok yağlı ama bu iyice kurutmuş. Yakmış ve kurutmuş. Bu ne? Bu da yakmış. Yanmış. Bu çok güzel olmuş. İçi de güzel olmuş. Kıvamı da güzel. Zaten belli, görüyorsunuz. Bu kurutmuş ama tadı güzel. İç malzemesi güzel. Bu çok fazla yağlı. Şimdi bu en beğendiğim tabak beş puan. Bu yakmış ama tadı güzel. Biraz gevrek ama içi ve hamuru güzel. üç puan. Bu zaten dağılmış, toparlayamamış. Malzemeli yerinden bakayım dedim. İyice şey oldu. bir puan. Bu da üç puan. Şimdi ilk üç puandan başlıyorum. Haftanın üçüncü günü bakalım ilk üç puanı hangi gelinimize verdim? İlk üç puanın sahibi Ayten. İkinci üç puanı bu tabağa verdim. Bakalım hangi gelinimize gidiyor? İkinci üç puanın sahibi Aysun. Aysun üzgünüm. Beş puan. Acaba Seda'ya mı gitti? Yoksa Esra'ya mı gitti? Tam beş puan. Haftanın üçüncü günü bakalım beş puanı benden hangi gelinimiz aldı? Beş puanın sahibi Seda. Aferin. Bir puan Esra, ne yaptın ya? Şimdi gelinlerimin hepsi burada olacaklar ve kayınvalideler teker teker tadım için buraya geliyorlar. Gelinlerim buradalar ve haftanın üçüncü gününde ilk tadım ve puanlama için kayınvalide Nurten geliyor. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Başlayabilirsin.
Güzel olmuş. Biraz tuzlu geldi ama belki diğerleri de öyledir. Onun dışında güzel kızarmış. Zaten yağla suyla yapılan çıtır çıtır oluyor. Güzel olmuş, çıtır çıtır.
Peki. İkinci tabaktayız.
Biraz daha kalın olmuş. O daha güzel. Bu da pişmiş, çiğ değil. İçinin malzemesi de pişmiş. Bir şey diyemem.
Tamam.
Bu biraz daha kızarabilirdi Seda Hanım.
Dördüncü tabak.
Bu da güzel. Bu da güzel Seda Hanım.
O zaman işin zor.
Evet.
Puan zamanı.
Ee, şöyle yapacağım. Beş yapacağım.
Birinci tabak beş.
Onu beğendim. Ee, şunları ben bir kere bir bir yapayım.
Bir ve bir haftanın üçüncü günü.
Evet, bir bir yapayım bunlara.
Birler havada uçuştu.
Bir de bunu beğendim. Ee, bu da dört olsun.
Dört.
Evet. İki güzel, iki orta halli var. Başka bir açıklaması yok.
Gel hayatım.
Ne giderse artık.
Haftanın üçüncü günü Nurten bastı birleri. Ne olacaksa olsun bakalım dedi.
Aynen öyle.
Bakalım ilk bir puan hangi geline gidiyor? İlk bir puanın sahibi kaldıralım. Esra.
Ya yine mi ya? Yine mi ya?
Şimdi dördüncü tabaktayız. Dördüncü tabak kayınvalide Nurten'den dört puan aldı.
İyi.
Dördü alan hep söylüyorum. Dört dönsün burada.
İyi.
Finale iki kaldı çünkü. Dört puan bakalım hangi gelinin oldu?
Dört puanın sahibi kaldıralım. Ayten.
Teşekkürler.
Ben ekran başında olsam, burada olmasam, şu senin yaşadığını yaşasam derim ki yok artık.
Yok artık, aynen öyle, yok artık.
Yine beşle birin arasında kaldı kadın. Hakikaten yok artık.
Yok artık, bence de yok artık.
Beş puan Seda'nın mı oldu, Aysun'un mu? Beş puanın sahibi kaldıralım. Aysun.
Ya süpersin. Çıtır çıtır olmuştu.
Şaşırmıyorum gerçekten.
Çıtır çıtır olmuştu.
Gerçekten şaşırmıyorum.
Çok güzel olmuştu. Eline sağlık.
Seda.
İkinizinki çok güzel olmuştu. Süpersin. Bu tür böreklerde su ve yağla yapılan börekler çıtır çıtır olmalı. Süt katılırsa evet börek gibi olur. Sizinki öyle olmuştu.
Kızlarınki yumuşak mıydı?
Bize ekstra süt verilmedi Nurten teyze.
Niye iki tane birim?